Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kulüpte nasıl başkan yardımcısı, kıdemli üye, başkan diğerini yapabiliriz, onu öğreteceğim. Öncelikle bir tane bir şey yapalım. Saçma bir şey olsun dedi. Şimdi şöyle bir şey olsun işte. Sonra arkadaşlar bir dakika bekleyin. Tamam mı? Hemen geliyorum. Çünkü bir arkadaş daha davet edeceğim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Yanımda Benzero var. Şimdi üye ya, biz başkanız. İlk onun üstüne tıklayıp profiline gidiyoruz. Sonra şurada bir tane ayarlar var. Sonra tarafi ettir diyoruz. Burada bir yazı çıkıyor. Tarafi ettir diyorsunuz ve kıdemli üye. Sonra bir daha yapmak istiyorsunuz başkan yardımcısı. Yapıyorsunuz. Bakın oldu. Bir daha yapılıyor muydu? Şimdi başkanlığını mı vereceksin? Bakıyorum. Evet, başkanlığını verdim. Böyle, tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.